Evet arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü işimiz aydınlatma işi. Yani aydınlatma çatısı yapacağız. Görmüş olduğunuz bu bina kütüphane binası. Onun merdiven katının üstüne aydınlatma çatısı yapacağız. Şu an birleştirme aşamasındayız. Tüm malzemeleri dükkanda hazırladık. Binanın üstünde çatacağız ve yerine montajlayacağız. Videonun devamına geçmeden önce arkadaşlar sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Bakarsan borunun altı şöyle az dönecek. Çünkü şurada boşluk daha fazla. Buna bakarak. Borunun altı az dönecek. Öyle ettireceğim. Ha?
Şöyle.
Aynen. Biraz tamam. O. Aynen. Şimdi eşitleyelim.
Şöyle arkadaşlar iki bacağını bağladık. Oluşturduk. Çatımız sekizgen. Şu an iki bacağını bağladık. Diğer bacaklarını da bağlayacağız. Hemen şurada arkadaşlar tüm malzemelerimiz burada. Çatımızın direkleri, omuzları, bir sıra aşığı da burada.
Şimdi bağlaya bağlaya gidiyor.
Bağlayalım, oynama payımız.
Hop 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 hop, nereye dönüyor? Dön Dön.
Artı yapmayalım mı? Artı.
Dön. Dön. Dön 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 dön. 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 Tamam.
Gel gel. Artı artı.
Şu şekilde arkadaşlar dört bacağımızı attık. Dört bacağımız kaldı. Dediğim gibi sekizgen bir aydınlatma çatısı olacak. Şu anda dört taraftan bağladık. Çatımızın omuzlarını şöyle.
479.
Devam et. Önce bir ölçelim sonra. 74, 79. İkisi bende.
75. 80. 75.
Ortalaması 76.
Dur.
76, 77. 77.
Gel.
77 mi? Ne geldi?
Burası 80 geliyor.
80 mi geliyor? 78 evet. 78 ayarlı. Çok dönme onu. Fikret sen dön. Sen de sen dön. Oraya
Bana doğru, bana doğru.
78. Tamam. Tamam. Tamam.
77.
Tamam ona bak. Onu az yarım saniye yapalım. Yok burayı şöyle. Bu yana az çok az. Tamam. Şunun 77, 78. Bir şey olmaz. Getir şimdi arabayı.
Şöyle arkadaşlar, dört bacağımızın ara ölçüsünü de eşitlemiş olduk metre ile. Yani her ara eşit oldu. Şimdi diğer bacakların işlemine geçtik. Sizlere yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer bacakları da montajlayacağız. Ondan sonra bir sıra aşıkları da montajlayacağız.
O tarafa dön.
Şu köşede, şu köşe işte.
Mümkün al.
Bunu 3 santim daha diyorum, gerisini tamam.
Tamam mı? Hadi.
2,5-3 santim.
Bırakın.
Tut hadi. Gel.
Bırakın. Allah o değil de güneş de tam vuruyor ha.
Evet, tamam ya.
Hadi burada.
Hacı sadece yarım santim hata var. O yana değil. Hayır. Öyle hata yok. Gel istersen. Öyle hata yok. 53 geliyor.
Arkadaşlar omuz montajı bitti. Şimdi aşıklara geçtik. Şöyle biz aşıkları önden dağıtıyoruz. Diğer ustalarımız ise uç kısımlara puntalıyorlar.
Ben de öyle gidelim.
Arkadaşlar aşıklarımız 50'ye 100. Omuzlarımız ise 100'e 150 profil. Onun da sizlere bilgisini vereyim.
Gel. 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 Biraz sonra. Kaldır bir dakika.
Hadi sıfırla bak, sıfırla.
Ayarlayalım.
Ortam üstüne gitmesi lazım, geçmesi lazım.
Aynen. Alt etekleri getirin şimdi. 60'a 120'leri. Kontrol edin.
Hacı abi, buraların camını vurduktan sonra son şeyin üstüne ekstra cam vurmayacak mı?
Yarım saat çek.
Buraların camını vurduktan sonra buraya ekstra cam vurmayacak mı? Buraya ayrı vuracak şapkayla.
Onu yerini ayarlıyor.
Bunu vuramaz ki.
Şu an ben şunu
Bu adam buraları kesecek, buraya
Bırak.
Şöyle arkadaşlar 50-100 açıklarımızı biz dağıttık. Ustalarımız da bu şekilde montajını gerçekleştiriyor iç kısımlara.
İşkememiz var ama şu buraya hata olmasın 5 dakika.
Şu şekilde arkadaşlar sekizgen aydınlatma çatımızın puntalama işlemi bitti. Sağlam kaynağına geçildi. Arkadaşlar sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar sekizgen çatımızın montajlanacağı yer burası. Merdiven üstü. Şöyle kütüphanemizin içi. Çatımızı buraya montajlayacağız arkadaşlar. Burada çadır vardı. Biz üstünü açtık. Size de burayı göstereyim dedim.
Şu şekilde arkadaşlar sekizgen aydınlatma çatımızı bitirdik. Boyasını da bitirdik. Antrasit griye boyadık. Şimdi vinci bekliyoruz. Vinç geldikten sonra montajına geçeceğiz arkadaşlar. Şu anlık aydınlatma çatımız bitti. Şöyle sizlere de göstereyim şeklini. Şimdi bacaklarını oraya hazırlık yapıyoruz. Orayı da sizlere göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar zirve kısmına da sekizgen sac büktürdük. Merkez kısmı burası. Şöyle arkadaşlar bir tane bacağımızı tutturduk çelik tübel yardımıyla. Şöyle bacaklarımız da 100'e 150. Onun da bilgisini vereyim. Aynı sistemi karşıya da yaptık. Yani karşılıklı iki bacağı tutturduk. Şöyle size yakından göstereyim bunu da. Başlangıç olarak iki direğe bastıracağız ve diğer direkleri de ona göre altına montajlayacağız arkadaşlar. Toplamda arkadaşlar 8 tane direğimiz var. Yani her omuzun altına bir direk dikeceğiz. Arkadaşlar vinç geldi. Çatımızı bağladık. Şimdi yerine montajlayacağız. Şöyle sizlere göstereyim.
Geç karşıya.
Arkadaşlar montaj kısmına geçmeden önce sizlere yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Abi telefonu elinden düzgün çeksene. Kimse yok değil ki, Allah Allah. Bir de kaldırsın, kaldırsın. Abi kaldır.
Şöyle arkadaşlar, küçük bir sıkıntı çıktı. Vincin ayağında çökme oluyormuş. Malzemeyi geri çekiyor. Ayağını ayarlayacak vinç. Ondan sonra geri malzemeyi gönderecek. Evet arkadaşlar, vinç operatörü bacağını ayarladı. Şimdi malzemeyi tekrar yerine gönderiyor.
Geçin beyler, ayaklara geçin bakayım. Abi, şimdi Az daha.
Yavaş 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 kaldırsın.
Tamam abi, bekle öyle. Az sağına dön abi.
Şöyle arkadaşlar, malzememiz bacaklara yaklaştı. Şimdi her tarafı eşitleyip puntalayacağız. Ondan sonra diğer bacakları da yerleştirmeye başlayacağız arkadaşlar.
Kaç santim çıktı Ramazan?
Ama da çıkış şantımı şöyle bakayım.
Kardeşim güzel 6 santim. Atın puntayı.
Doğa. Nereye atıyorsun? Bak hele. Bu böyle koydu mu? Burayı ne yapacağız?
Orada zaten bizim öyle.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Şöyle arkadaşlar, biz tüm bacakları yerleştirdik. Montajını gerçekleştirdik hızlı bir şekilde. Size de şöyle son halini göstermek istiyorum arkadaşlar. Aydınlatma çatımızın şekli bu arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar, yapmış olduğumuz sekizgen aydınlatma çatısını sizlere şöyle yukarıdan göstermek istiyorum. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Sekizgen aydınlatma çatımızın şöyle arkadaşlar. Şöyle etrafı da bu şekil binamızın. Arkadaşlar, burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Sonlandırmadan önce sizlere yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım.